Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün cumartesi, müthiş kalabalık bir gün. Taksim İstiklal Caddesi'ndeyiz ve Madam Marika ile yetenek avcılığına çıkıyoruz. Madam Marika'ya göster yeteneğini diyeceğiz. Ve sevgili arkadaşlar işte buraya gelen Türklere ve yabancılara yeteneklerini göstermesini isteyeceğiz. Madam Marika neler söyleyeceksin?
Evet efendim, bugün yetenek avcılığına başladık. Dans edecekler, şarkı söyleyecekler. Turistlere soracağız, bizimkilere soracağız.
Bir de bunun İngilizcesini söyleyelim lütfen.
Evet, yes. Ladies and gentlemen, today I am going to find talented people from all over the world. As you know, İstiklal City is full of Arabic people, Iranian people. I am going to find some people who can sing and who can dance with us. So, this is a talent show. Talented people. Yetenekli insanlar şimdi bebeğim. Dedim İranlılar, Araplar bugün çoğunlukla onlar şarkı söyletip dans ettireceğiz bugün.
Arkadaşlar işte İstiklal Caddesi'ndeki yetenek avcılığımız başlıyor.
Başlıyor bebeğim. Evet efendim, İstiklal Caddesi'nde yetenek avcılığı yapıyoruz. Üç tane birbirinden güzel kız. Cillop gibi. Hepsini tek tek çek.
Maşallah.
Bak gel kız, arkada kaldın sen.
Kızlar şöyle bugün Madam Marika ile İstiklal Caddesi'nde yetenek avcılığı yapıyoruz.
Gel, gel.
Evet.
Göster yeteneğinizi diyoruz. Bize gösterebileceğiniz yetenekleriniz var mı kızlar?
Evet. Şarkı söylesinler.
Yok.
Kız güzel olmazsa bir şarkı söyleyiver al.
Ben.
Söyle.
Al bir şarkı söyle.
Evet.
Ama benim sesim güzel değil.
Olsun.
Dinliyoruz. Olsun.
Bekleyeyim.
Ya güzel olmasa öyle işte gırgır şamata.
Tabii.
Siz de oynayın, ben de
Ne söyleyebilirim?
Kızlar sevdiğiniz bir şarkıyı söyleyin böyle. Bir de sevdiklerinize selam gönderin.
Hadi muhabbet falan söyle. Evet hadi.
Onu bilmiyorum.
Bildiğim bir şey söyle yavrum.
Teoman söyle, bir şey söyle.
Evet, kızlarımın hepsi bekardır.
Tabii. <laughs> Evet, okuyoruz.
Hepsine zengin, arabası olan, evi olan koca arıyorum. Evet, bana özelden yazın. Bu kızları ben menajerliğini yapıyorum. Şimdi dinliyoruz kızımızı.
Evet, tamam o zaman hap koyduğumu söyleyeyim.
Hadi koy çocuğum, koy.
Evet.
Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum.
Hap koydum, hap koydum,
Dans edelim bir de kızlar.
Koydum, içine de hap koydum.
içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum.
Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum.
Bütün kaynanalar kuyruklu yılan değildir.
Ha, hep söyle.
Ay kaynanalar ayaklanma kız, boş ver.
Kızlar.
Severiz kaynanaları yavrum.
Evet.
Hadi kızım sen de bir şarkı söyle.
Kızlar buradan kimlere selam göndereceksin?
Hayır. Ben söyledim size
Ha.
Evet kızlar.
söyle.
Kime selam göndereceksin buradan?
Kibar kızsın.
Hemen alalım böyle.
Arda'ya.
Arda'ya. Arda'yı mı seviyorsun?
Evet.
Evet, Arda'yı seviyormuş bu kız arkadaşımız. Arda'ya selam gönderiyor. Başka?
Ben.
Arda bu kızın kıymetini bil bak.
Aynen bil.
Maşallahı var kızımın.
Hem çok güzel hem de çok sosyal değil mi?
Yani hem de çok böyle güzel, sesi de güzel.
Evet.
Arda'yı buradan bu kızı almaya, evlenmeye, yüzük takmaya ikna ediyoruz.
Bu arada ismin neydi?
Sıla.
Sıla.
Evet.
Evet, Arda artık mesajı almıştır diyoruz. Hemen diğer kız arkadaşıma geçiyoruz.
Evet.
Senin ismin nedir?
Ecrin.
Ecrin. Ecrin memnun olduk.
Ben.
Sen buradan kimlere selam göndereceksin Ecrin?
Kimlere yok ki selam verecek.
Bir şarkı söyle kız.
Ben yok, ben söyledim.
Tamam.
Bak yakın plan çek ki gözlerini çek kızın.
Evet, evet çok güzel.
Lens lens abi.
Bak bunun içinde giriyor.
Ne olsun canım.
Gözleri ömre bedel, taze Söğüt dalısın, gel bana her gece sen, kalbime doğmalısın.
Evet, Ecrin'e çok teşekkür ediyoruz.
Tatlı gülüş pek yaraşır güzel gözlü kızıma.
Çok teşekkür.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, Sıla'ydı değil mi?
Evet.
Sıla çok teşekkür ediyoruz.
Şener Bozbey, Şener Bozbey'i takip edin.
Bizi Şener Bozbey'de izleyin lütfen, bu akşam yayınlıyoruz, tamam mı?
Ne zaman nerede?
Bugün akşam
Peki, çok çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, işte hemen böyle röportajlarımız ve yetenek avcılığımız devam ediyor.
ben Madam Marika bir Hazır mısın Şener? İşte bir fıstık yanımda. Şimdi biz yetenek avcılığı yapıyoruz. Bugün şarkı söylemenizi isteyeceğiz. Sen de gel bacım. Are you Turkish?
Evet.
Ha, Türkçe biliyorsun. Tamam bebeğim, yes diyor. Şimdi bize bir şarkı söyleyin.
Memleket neresi?
Ben de oynayayım.
İzmir.
İzmir, evet.
Bir şarkı söyle kısaca.
Buradan İzmir'den seni olsun.
Ama sesim kötü.
Ha, önemli değil kız, gırgır şamata.
İzmir'den seni tanıyan herkese selam olsun.
İzmir'e selam olsun. Şimdi bacım size bir şarkı söylüyor.
Bütün İzmir'e.
İzmir.
YouTube Şener Bozbey İstanbul'un Sesi kanalımız var. Orada yayınlıyoruz.
Al şunu eline al.
Evet.
Tamam hadi söyleyeyim.
Hadi yavrum söyle.
Hep sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. <laughs>
Süper, harikasın. Devam et, devam et.
Gerisi yok işte.
Olsun.
<laughs> Bilmiyorum.
Evet, bugün çok şıksın böyle. İzmir'den gezmeye mi geldiniz böyle?
Evet.
Öyle mi? İzmir nerede oturuyoruz? İzmir'in neresi?
Bornova.
Bornova. Bütün İzmir'e ve Bornova'ya sevgiler, selamlar diyoruz. YouTube kanalımız aracılığıyla. Sen buradan neler söylemek istiyorsun? Selam falan gönderebilirsin.
Ben de İzmir'deki aileme, arkadaşlarıma hepsine selamlarımı yolluyorum.
Evet.
Evet kızım, bekar mısın evladım?
Seni tanıyan
Evet.
Kızıma bir kısmet istiyorum yavrum. Bu güzel kıza böyle bir kısmet.
ama istediği gibi değil mi?
Kısmet açılsın, özelden yazın bana, ben buna bir zengin koca bulacağım. Hadi İzmir.
İnşallah diyoruz.
İzmir'i çok seviyorum. İzmir'i bütün sanatçı arkadaşlarım kocaman kocaman öpücükler. Çok teşekkür ediyorum cesaretinden ötürü.
Ben teşekkür ediyorum.
Sesinize maşallah kargaları kaçırdı bacım.
Güzel.
Hadi görüşürüz bebeğim.
Evet. Evet, sevgiler, selamlar bütün İzmir'e.
Hadi.
Arkadaşlar işte Taksim İstiklal Caddesi'ndeki yetenek avcılığımız devam ediyor.
Evet, yanımda çok tatlı bir kadın var. Seni tanıyalım bebeğim.
Buse de ben, Kocaeli'den.
Ha ne güzel.
Buse, Kocaeli'nden geliyorsun.
Evet.
Buse, müzisyen misin?
Evet müzisyen.
Harika valla.
Ah süper.
Bize bugün tabii Madam Marika ile Göster Yeteneğini diyoruz İstiklal Caddesi'nde. Bize harika bir şarkı söyler misin? Bütün izleyicilerin kulaklarının pası silinsin.
Evet, Buse şimdi güzel bir şarkı söylüyor. Evet, yetenek avcılığımız devam ediyor. Buyur Buse, mikrofon senin tatlım.
Teşekkür ederim.
Hadi sen söyle, ben oynayayım.
Bilmiyorum seninle sonumuz ne olacak. Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak.
Yarım kalacak
Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni.
bir bilmece gibisin, çözemiyorum seni.
Seninle başım dertte.
Seninle başım dertte, ne yapsam
Bravo.
Yorum.
bilmiyorum. Tam bir parçasın,
Canımdan bir parça.
Söküp atamıyor bir daha.
söküp atamıyorum.
Seninle başım dertte.
Ne yapsam bilmiyorum, canımdan bir parçası.
Söküp atamıyorum. Evet, çok güzel bir sesiniz var.
Evet Buse, vallahi harikasın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Buse'cim, selam söylemek istediğin birileri var mı?
Kimlere selam göndereceksin buradan?
Yani anneme. <laughs>
Hemen anneyi çekiyoruz böyle.
Ay anan mı kız o?
Hanımefendiciğim merhabalar. Vallahi kızın sesi çok güzel.
Vallahi bak, bak şu ananın güzelliğine bak yavrum.
Evet maşallah, hemen çekiyoruz.
Kızı da güzel, anası da güzel.
Bugün böyle evet, kızı ve annesi çok güzel.
Evet, kızımızın sesi de çok güzel, sesinin rengi de çok güzel ama kızım namuslu bir kız olduğu için, aile kızı olduğu için bir şey olamaz bundan. Çünkü biliyorsunuz, eğer başarılı olacaksa ne olmak gerekiyor? Rospi.
Allah yok, öyle bir şey yok.
Öyle. Ben biliyorum ablacığım, eğer Rospiysen süperstar oluyorsun. Benim gibi namuslu bir karıysan bir çocuk olamıyorsun.
Evet. Hanımefendiciğim buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Anneme, babama, kardeşime.
Kocaeli'nde mi oturuyor onlar?
Yok, Sakarya.
Sakarya'da oturuyor. Peki. Siz tanıyan herkese sevgiler, selamlar. Buse, son olarak sen neler söylemek istiyorsun? Kimlere hem selam göndereceksiniz?
Yani ben tüm sevdiklerime, tüm tanıdıklarıma buradan selam gönderiyorum, müzisyen arkadaşlarıma.
Buse, sanatta da yolun açık olsun diyoruz. Umarım her şey gönlünce olsun, istediklerini gerçekleşsin.
Çok sağ olun.
Peki, rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet, bir beyefendi
Arkadaşlar işte sokak röportajlarımız ve Madam Marika ile yetenek avcılığımız devam ediyor.
bir şarkı söyler misin tatlım? Ayol. Da, evet, Galatasaraylılar diyorum. Güzel gözlü bir delikanlı, iki tane güzel kız. Bir şarkı söyler misin bebeğim?
Şimdi gençler, şimdi şöyle.
Bir şey, gel gel kız. Gel.
Gençler, bugünkü konumuz şu.
Ay saçlara bak.
Madam Marika ile göster yeteneğini diyoruz.
Şarkı.
Böyle bir yeteneğiniz varsa bize gösterir misiniz?
Kısaca bir şarkı söyle. Hadi, hadi, hadi kız.
Yok hayır, gerçekten.
O zaman şimdi bom bom yapalım efendim. Hadi Galatasaray.
O zaman şöyle tabii. Gençler buradan kimlere selam göndermek istiyoruz? Öyle yapalım.
Buradan anneme selamlar.
Nerede oturuyor annen?
Manisa.
Manisa'daki delikanlı ismin neydi?
Dervişan.
Dervişan'ın annesine sevgiler selamlar diyoruz. Sen kimlere selam göndereceksin?
Buradan tüm Galatasaraylılara selamlar.
Evet, bütün Galatasaray'a selam olsun. Sen?
Bütün aynı kişilere.
Bütün?
Aynı kişilere.
Aynı kişilere selam.
Evet.
O zaman şöyle yapıyoruz. Cimbom tezahüratıyla bitiriyoruz böyle.
Cim bom bom şarkı söylüyorsun. 1, 2, 3. Hadi.
Cimbom diyoruz o zaman.
Hadi hep beraber.
Evet gençler, hadi bakalım.
Gel, ay erkekler geliyor, gelin.
Gençler gelin böyle.
Sen yanıma gel. Gel.
Hep beraber bir Galatasaray.
Hep beraber. Bir cim bom bom eller. Oo.
1, 2, 3. Cimama. Cimama. Lay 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 lay.
Bravo gençler, bravo. Teşekkür ediyoruz.
Yatar. Yaşa Fenerbahçe.
Gel gel, Fenerbahçeli olayım, gel. Gel yavrum. Yes.
I don't know what
We are, no, it's a comedy channel.
Okay.
I am drag queen. I am a comedian.
Okay.
Hello.
Hello.
Yes.
Where are you from?
I'm from Korea.
Oh my God, we love you.
Neresiniz?
We love Korean people very much.
Oh, yeah? Oh, we love you too.
Kore mi?
And they love us. Diyorum Koreliler bizi çok seviyorlar. Biz de onları seviyoruz. Have you seen
I love you Kore.
Have you seen Ayla movie Ayla?
Love you. I like no.
It's about the Turkish soldier and Korean girl. It's a very nice film.
Okay.
You should watch.
Okay.
Okay. Dedim ki Ayla filmi var biliyorsunuz, asker bir askerle Koreli bir küçük kız hakkında. Seyrettin mi dedim, seyretmemiş. You should watch it. No, I want you to sing a song.
Sing what song?
It doesn't matter.
Bize bir Koreli şarkı söylesin, Kore şarkısı.
Evet, bir şarkı söyleyecek Korece. In Korean language we want to hear you, okay baby?
Okay, what can I sing? Oh, I need the wine first.
Okay.
<laughs> Before I sing.
Oh, okay.
Okay. Okay. 내 나이 묻지 마세요. 이름도 묻지 마세요. 서울이란
Volume, volume.
Louder, louder, darling.
살아가는 인생이니까. Oh, that's it. <laughs> I don't know the word.
No problem.
Yeah.
Sister, I'm going to find you a Turkish husband. Do you want a Turkish boyfriend?
Yes, sure, sure, yeah.
Okay. Diyor ki bir Türk koca istiyorum diyor.
That's the idea.
Bakın bana özelden yazın. What's your name again?
Soyan?
Suyan is looking for a Turkish husband, boyfriend, okay?
Yes, yes, please.
Yes, please, please.
Call her.
Ah, yes.
You single?
<laughs> Yeah.
Okay.
Are you having a good time in Istanbul?
I like you.
Oh yes, I'm having great time. And then everybody is so nice.
Ne diyor hemen Türkçe?
Müthiş bir zaman geçiriyorum İstanbul'da diyor. Harika vakit geçiriyorum diyor.
And food is great, and people are so nice. And I'm having such a wonderful time. And I will be here another maybe 2 months or so. I'm looking forward to move to different city.
Ne diyor?
Birkaç ay sonra tekrar geleceğim. Çok hoş vakit geçiriyorum. Türkler çok diyor hoş insanlar, sevimli insanlar.
Güney Koreli
And I promise you to find a husband, Turkish husband with a big mustache.
Oh, yes, yes.
Okay.
Mama, I'm getting married here.
Ne diyor?
Anasına diyor, anacım evleniyorum burada, pos bıyıklı bir adam var diyor.
Okay, ben bekarım bak Şener.
Aa, He wants to get married, the cameraman.
Ah, okay, thank you.
The cameraman.
Yes, yes.
He is good looking cameraman, see?
So,
Yes.
Yes.
I like you.
are you free tomorrow?
I like you so much.
Okay.
Is he free tomorrow? So we get married tomorrow?
Ya yarın boş musun diyor.
Boşum boşum, hemen bağladık beni.
Okay. Şener.
Yay!
Şener is going to give you your mobile number.
Beni bağladın değil mi yani?
Okay.
Tamam.
Okay, yes.
Okay, yes.
For Turkish and Korean hospitality, yes,
Vallahi
Yes.
Şener found a cute Korean woman at last.
Yes.
evet.
Congratulations, Şener.
Yay, 샤날 사랑해요.
<laughs> Güney Koreli bana bir hatun buldu.
Yes.
Çok çok teşekkürler Madam Marika.
Thank you.
Thank
Thank you very much.
Thank you, thank you very much.
you, thank you, thank you so much.
Just a moment. Aradım, taradım, sonunda bir yakışıklı buldum. Gözleri ömre bedel. Yakından gözleri çek. Ah, akşam yemeğim diyorum bebeğim.
Hemen çektik böyle kardeşimizin gözlerini.
Şimdi yetenek avcısıyız biliyorsunuz.
Şimdi
Sevgili arkadaşımızı tanıyalım, sonra yeteneğini görelim. Her şeyini göster diyorum. Çekinme bebeğim.
ismin nedir arkadaşım?
Ömer.
Ömer, memnun olduk. Ömer, bugün Madam Marika ile göster yeteneğini diyoruz Taksim İstiklal Caddesi'nde. Senin bize göstereceğin bir yeteneğin var mı Ömer?
Sesim var.
Tamam, harika vallahi, süper olur.
Evet, Ömer'den bir şarkı dinliyoruz. Ömer geri kalanını bana sonra gösterecek.
<laughs>
Sustu bu gece, karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığında onu ilk kim görecek? Bıraktın düşün, kim büyütecek?
Bravo, bravo Ömer. Vallahi tebrik ediyoruz.
Evet, bugünün kazananı arkadaşım Ömer, her yerime gömer diyorum bebeğim.
Harika sesin.
Gömer misin bebeğim?
Öyle şeyler yapmıyoruz Ömer. Yani sen Madam Marika'nın her dediğine bakma. Ömer, kardeşim
Ah, halk beni böyle seviyor Şener. Aa, namuslu videolarımı seyretmiyorlar.
ama öyle olsun. Yani bizim kanalımızda böyle aileler izlediği için Ömer.
Aa. Ama aile kanalıymış.
O yüzden Madam Marika sen bunun şeylerine boş ver, provokasyonlarına.
Aa. Hayır, ben koca buldum Şener.
Ömer, kardeşim sesin çok güzel.
Aa, Şener'im.
Tebrik ediyoruz.
Şener kıskandı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Şener bana aşık galiba. Beni kıskandı. Bak Ömer'den.
Öyle bir şey yok. Biz aile kanalıyız Ömer.
Ömer.
O yüzden YouTube'da.
Aile kanalını öpeyim Şener. Her ay.
Ömer, burada kimlere selam göndermek istiyorsun?
Aileme selam göndermek isterim.
Nerede oturuyorlar?
Balıkesir Akçay.
Ben de Balıkesirliyim Ömer. Evet, Balıkesir Akçay'da Ömer'in ailesine ve sevdiklerine sevgiler, selamlar diyoruz. Başka söylemek istediğin bir şey var mı Ömer?
Ben söyleyeceğim. Ömer'in anasına sesleniyorum. Nasıl bir çocuk doğurdun abla? Vallahi boy, poz, ses, kaş göz.
Şimdi Ömer, Balıkesirler yakışıklı oldu değil mi kardeşim?
Evet, benziyoruz da gözlerimiz.
Ömer'e talibim diyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Anne elini öpmeye geleceğim Balıkesir'e.
Evet.
Balıkesir'e geliyorum. Hadi öptüm.
Bütün Balıkesir'e o zaman Ömer Akçay'a sevgiler, selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Harika bir sesin var. Görüşmek dileğiyle Ömer, kendine iyi bak. Hoşça kal kardeşim.
Her yer harika Ömer'in baksana.
Çok çok teşekkürler.
Ömer beni bul. Madam Marika.
Arkadaşlar işte Madam Marika ile yetenek avcılığımız devam ediyor.
Evet Madam Marika, hemen yanımızda İstiklal Caddesi bir abimiz var.
Evet. Alaaddin Bey İstiklal Caddesi'nin fenomenidir. Çok güzel çalar, çok güzel söyler. Şu Alaaddin Bey'den bir parça. Hadi Alaaddin Bey.
Alaaddin abi, bugün Göster Yeteneğini diyoruz Madam Marika ile. Bize şöyle harika bir şarkı patlatır mısın Alaaddin abi?
Ayrılıktan yana kaç şarkı varsa hepsini bu akşam çal benim için. Tüm zararın ziyanın hesabı bende mi? Birkaç sitem daha kal benim için.
Bravo, bravo Alaaddin abi.
Bravo, alkış! Alkış kızlar!
Alkış, alkış.
Alkış!
Alkış, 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 alkış.
Pişmanlık duyup da bir gün ararsan, neredeyim, nasılım diye sorarsan, pişmanlık duyup da bir gün ararsan, neredeyim, nasılım diye sorarsan, bir ayrılık şarkısı sen, sessizce çal bizim için.
Şarkısısın sen. Bize çal benim için.
Yüreğim ellerinde, öylece kal benim için. Aynanın karşısına gel,
Bak
yüzüne bak benim için.
benim için. Bravo Alaaddin abi, alkışlıyoruz.
Bravo! İşte yetenek diyorum.
Alkışlıyoruz.
Eğer ağlıyorsan bu yaşlar bizim için.
Bravo, bravo Alaaddin abi.
Aynanın karşısına gel, yüzüne bak benim için.
Bravo, bravo.
Eğer ağlıyorsan Bu yaşlar
Gel gel, hoca buldum Şener. Come here.
Bravo, bravo Alaaddin abi. Çok çok teşekkürler. Sağ olasın, var olasın.
Hey. Yes, are you ready, Şener?
Yes.
Yes, yavrum. Where are you from?
America.
Oh my God, American beauty.
Amerika. Oh, United States.
Thank you.
Yes, she's American beauty. Thank you very much. You know, we have a YouTube channel and this comedy channel, Şener
Talented. Şener Bozbey.
Oh, great.
Bozbey. Today, I am looking for talented person who can sing, who can dance, and you look beautiful.
Oh, that's not me, but I saw some that way.
But no, no, no. I want you to sing a song where we can sing together, okay? Okay.
Okay.
Are you ready? Yes.
I'm gonna try.
Okay, don't be shy, baby. I'm gonna make you a star. I'm gonna find you a Turkish husband.
America Star. United States of America Star.
What was the name of Catwoman?
Which one?
Hale?
Halle Berry.
Halle Berry. Yeah, she looks like Halle Berry.
Oh,
Halle Berry.
Oh my God. You have beautiful face.
thank you.
Yes. You can be famous in Turkey.
Oh.
Diyorum ki Halle Berry gibi yüzün var kız diyorum. Seni Türkiye'de artist yapayım. Okay, come on, let's sing a song together.
Okay, what song?
Dur dur.
It doesn't matter. I am sure you are going to win the contest today.
Dur dur.
Just sing a song in English.
It's the Happy Birthday song.
Okay, happy birthday, yes, yes.
<laughs> Do you know that one?
Happy birthday to you.
Happy
You.
Happy
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday,
Happy
Birthday, happy birthday.
Mr. President. Happy
Hey.
Mr.
birthday to you.
President, yeah, to you.
President. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim Madam Marika.
Yeah, we have yucky presidents in America.
Ne diyor?
What did you say? I couldn't catch.
Yucky presidents. They're gross.
Yes, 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 yes.
They're gross.
Ne diyor? Hemen Türkçe çeviri yapalım.
Diyor ki presidentimizi çok seviyorum.
Yeah.
Bizim presidentimiz çok tatlı diyor. Herkese tavsiye ederim diyor.
Joe Biden mı?
Ha.
Joe Biden.
Joe Biden.
Okay.
I love you Joe Biden.
Okay. What about our president Sultan? Sultan Tayyip?
I don't know that much about him. Do you like him?
Tayyip Erdoğan.
Yes, actually <laughs> people don't like me because I like Sultan, Sultan, not Sultan Süleyman.
Bir dakika, bir dakika Madam Marika. Bir şey söyleyeceğim. Tayyip Erdoğan için ne düşünüyormuş?
Sultan Tayyip. What do you think about our gorgeous President Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan.
Is he Ottoman Sultan, do you think?
Oh yeah, definitely.
Yes. Yes.
Ne diyor?
Kesinlikle Osmanlı Sultanı olduğunu düşünüyorum. Duruşuna kurban diyor, duruşuna. Thank you, darling.
Evet.
I love you.
Bir de bir şey soracağım.
So nice meeting you.
You can watch.
What is your name?
It's Kelly.
Callum. Nice
Kelly.
Yeah.
to meet you. Hangi o şehirde oturuyormuş Amerika'da?
Which city do you live in, darling?
Tucson, Arizona.
Arizona.
Yeah.
Arizona.
Arizona.
Arizona, yes.
Arizona'ya selam gönderiyoruz. I love you Arizona.
From Turkey, from Madam Marika the Super Slut to <laughs> Arizona, all American people, we love you so much. What do we say? Peace in the world, peace all over the world, peace in your country. Okay, baby?
I love you so much.
Okay.
Aw.
I love you Arizona. I love you United States of America.
Thank you very much. Thanks a lot.
Yeah, can I take your picture?
Yes, of course.
Okay.
Can we take a picture together?
Hello. Yes.
Picture.
Bakın,
Here, I'm terrible at
Oh, super, very nice.
fotoğrafımı çekiyor, bana koca buldu. Kız bana bir Amerikalı koca bulsana. Aa, bu Türkler kıymetimi bilmediler kız. Vallahi billahi.
this. Let's take a video.
Bana bir Amerikalı koca lazım. I am looking for an American husband. Okay? Because you know I am still virgin. Virgin.
Right, right.
I haven't been with anyone. I'm a poor woman. I am still virgin.
I don't believe it.
Yeah.
Okay.
Of course I am not.
Nice to meet you.
I am virgin in front. I am not virgin behind.
Okay.
Okay. Nice to meet you. See you. See you.
You as well.
I love you Arizona. I love you America.
Bye bye. Beautiful place.
Bye-bye.
Bye bye. Bye bye.
Follow me. Şener gel. Oh yes, you know.
Pardon. Where are you from dedik tekrar?
They are from Tunus.
I'm from Tunisia.
Tunus. Oh, süper.
Evet.
Very nice.
Bebeğim, this is a very nice show, comedy show. And I am looking for some people who can sing. Can you sing a song in Arabic language, huh? It doesn't matter. You can sing a minute.
Yeah, but the problem that my sound, I'm a little bit sick.
Just a minute. Okay, a little bit now.
Türkçe hemen.
Tunuslu arkadaşımız güzel bir şarkı söyleyecek. Söyleyebildiği kadar. Come on sister.
Evet. Tut.
Sing. I will dance. Sing a song in Arabic. Yes. Yallah baby, yallah.
Yallah.
Allah Allah, yallah. Yallah habibi, yallah.
Söyle söyle.
Come on.
بحري وبابا بحري وبابا بحري يا سيدي خلص.
All together.
بابا بحري بابا بحري بابا بحري يا سيدي خلص.
Baba Bahari, Baba Bahari. Is that right?
Yeah.
What does it mean?
It's a traditional song, Tunisian song. It means my dear father. No, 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 no.
Ne diyor Madam Marika hemen Türk izleyicilerimiz.
Family. This is a family song. Is she your mother?
Yeah.
Oh, what a beautiful mother you have.
Thank you so much.
Yes. Take the mother. Say hi to Turkish people, my Arabic girl. And the father.
Ama şöyle Madam Marika. Madam Marika bizi Türk izleyicilerimiz daha çok izlediği için sen hemen Türkçe çeviri yap.
And Papa is here. Father is here. I am going to take your father.
Yeah, take it.
Yes. Babanı alıp götüreceğim diyorum.
Türkçe çeviri.
Okay, al götür diyor. Abla diyor. Thank you for joining us.
Thank you so much.
Thank you very much.
Okay.
Have a nice day.
Tunus, Tunus.
Thank you.
See you, see you, bye bye.
Habibi, I love you so much.
Arkadaşlar, evet devam ediyor sevgili seyirciler. İşte Madam Marika ile yetenek avcılığımız devam.
Evet, yanımda bir arkadaşım var. Önce onu tanıyacağız. Sonra da bir şarkı söylemesini isteyeceğiz.
Adım Burak.
Ne kardeşim ismin?
Burak.
Burak, memnun olduk. Burak bugün Madam Marika ile göster yeteneğini diyoruz İstiklal Caddesi'nde. Senin bize göstereceğin bir yeteneğin var mı Burak?
Benim yeteneğim yok şu anda.
O zaman başka yerini göster bebeğe. Yeteneğin yok. Açılar yavrum, açılar. Açılar göster çocuğum.
Burak şöyle yapalım o zaman. Buradan sen kimlere selam göndereceksin? Ben ne söylemek istersin Burak?
Arkadaşlarıma buradan Selam gönderiyorum.
Nerede oturuyorlar?
İstanbul'da. Ve oyuncu arkadaşıma da buradan selamlar Konya'ya.
Evet. Burak'ı tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte
İyidir.
yetenek avcılığımız İstiklal Caddesi'nde devam ediyor.